Bugün manyak bir video ile karşınızdayım arkadaşlar. Ben Konuşan Kedilerden Gaffur. Hepiniz Konuşan Kedilerden Gaffur'un kanalına hoş geldiniz. Dediğim gibi arkadaşlar bugün manyak bir video olacak. Çünkü bugün günlerden, bugün günlerden tabii ki de Perşembe. <laughs> Arkadaşlar. <laughs> Evet, ters köşe yaptım ama değil mi? Ha? Tabii ki de Perşembe değil. Bugün günlerden kışkırtma. Evet arkadaşlar, ben Bilal Hancı. Yanımda Atakan ve Fatih ile beraber kargaya kışkırtma çekeceğiz. Atakan, Atakan. Oğlum bir rahat dur. Atakan. <laughs> Arkadaşlar bugün günlerden kışkırtma. Söz verdiğim gibi dünkü videoyu tam dört yüzü geçmiş galiba beğeni, bilmiyorum artık kaç yüz gelmişse ben dört yüz demiştim, dört yüzü geçtiğine göre söz verdiğim gibi konuşan kedilerden Gaffur daima sözünde durur. Bugün günlerden kışkırtma. Kargayı delirteceğiz, kışkırtacağız arkadaşlar. Malzemelerimizi öncelikle tanıtalım. Birinci ve en önemli malzemelerimizden birisi saat. Çalar saat. Çalar saat. Arkadaşlar bu saatin özelliği, saati kuruyoruz, yere atıyoruz ve karga oraya doğru gidiyor. Ne olmuş oluyor? Kışkırtmış oluyoruz. Bu bir. Ee, ikinci, ikinci önemli eşyamız ise telefon. Telefonla kışkırtma çok güzel oluyor. Ben hemen gideyim. Hemen hemen Gaffur iş başına. Koş koş koş. Boş durmak yok. Bugün kargayı delirteceğiz arkadaşlar. Dünkü videoya bayağı üzülen olmuş bu arada. Ama harbi duygusaldı ya. Yani üzülmemek elde mi? Hello minik karga dostlarımızla vedalaşırken falan. Siz de benim kadar üzülmüşsünüz vallahi. Yorumları tek tek okudum. Yorumları okudum derken e, bu karga dayı değilmiş aslında. Yani dayı kostüm falan giymiyormuş. Bayağı değişik bir hikayesi var ama tam çözemedim arkadaşlar. E, telefon neredeydi? Telefon, telefon. Heh, buradaydı değil mi? Doğru. Unutmamışız arkadaşlar. Telefon çok önemli. Kargayı delirteceğiz. Hemen telefonumuzu alalım. Bakalım yerinde mi telefon? Evet yerinde. Hoppa. Aldık. Güzel. Hadi gidelim arkadaşlar. Şimdi diğer malzemelerimizi toplayalım. Öyle bir telefon bir çalar saatle kışkırtma mı olur be? Atakan! Atakan! Doğrudur lan. <laughs> Ya ben Bilal Hancı'ya bayılıyorum ya. Sevdanın böylesini. En son Bilal Hancı'yı ne yaptılar öyle delirttiler. <laughs> Ama arkadaşlar adama yazık değil mi ya? Düşünsene de bir sene adam şarkıya emek veriyor tam bir yıl. Geliyor Fatih ile Atakan <laughs> kendi kanallarına aynı sözleri, aynı şarkı, aynı nakarat, aynı klibi yüklüyorlar. <laughs> Bilal deliriyor, ne diyor? Telif atacağım, ihtar atacağım. Lan öldüm gülmekten karnıma ağrılar girdi ya. Yemin ediyorum var ya. Hala trendlerde. Trendlerde deyince bir duygusallaştım gene bak. Gaffur hiç trende giremedi arkadaşlar. Çünkü o kadar çok yorum ve beğeni gelmiyor maalesef bana. Tam geliyor elhamdülillah geliyor ama o kadar trende girecek kadar. <laughs> İmkansız zaten arkadaşlar bizim trende girmemiz falan hikaye. Neyse şimdilik hikaye.
Evet, malzememizin birini daha koyalım. Telefon, çalar saat, çalar saat. Alalım abi elimize. Telefonumuzu alalım, çalar saatimizi alalım. Şimdi arkadaşlar fırlatacak bir şeyler lazım bana. Fırlatacak. Fırlatacak. Hop, şu bir, şu iki. Bunları kafasına kafasına fırlatırız. Yazık garibim. Hiçbir şeyden haberi yok. Öyle duruyor arabanın üstünde. <laughs> Ah lan kargacık. Bakalım başka ne fırlatabiliyoruz? Tahtayı fırlatabiliyor muyuz? Ha olmuyor, yok. Aha karga geliyor bu arada. Kaç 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 kaç. Arkadaşlar sadece malzemelerle kışkırtma yapmayacağım. Aklımda birçok şey var, merak etmeyin. Güzel bir kışkırtma olacak. Daha kafalar kadar olmaz. O kadar profesyonel olmaz ama gene olacak bir şeyler inşallah. Malzemeler okey. Hangisiyle başlayalım? Hadi siz seçin. <laughs> Sanki canlı yayındayız. Hmm, ben sizin yerinizde olsam... Durun, sizin yerinize ben seçiyorum. Bak, içinizi okuyorum şu an, telefon diyorsunuz. Bak net. Hayır abi, saat, telefon. Saat diyenler de var bak. Ay, hangisi ya? Telefon diyenler daha çok sanki ha. Öyle hissediyorum. Doğru hissediyorum bence. Haydi başlayalım arkadaşlar. Önce telefon kulübesinin olduğu yere bir pusalım. Şöyle gidelim gidelim gidelim. Karga görmesin bizi. Heh. Geldim arkadaşlar. E ne diye arayalım? He? Bir dakika bir dakika düşünelim. Pizza iyi mi? He? Neyli pizza seversiniz? Yorumlara yazın bakayım. Ben sucuksuz, kaşarlı, ee, zeytin olmayacak, mısır olmayacak. Sade ya, sade bir pizza söylüyorum. Haydi arıyorum. Aha çalıyor, geliyor. <laughs> Geliyor vallahi geliyor. Kalk, buyurun, kim aramıştınız? Ben pizzacı aramıştım da oradan sade bir pizza istiyorum. Kalk kardeşim, manyak mısın ya? Arkadaşlar yedi yedi numaramız yedi. Hadi böyle bir taneli olmaz, bir tane daha yapalım. Bu sefer ne diye arayalım ya? Hmm, buldum. Buldum buldum buldum. İyi, iyi, iyi izleyin şimdi bak, hayal gücüme bakın. Arıyorum. Alo merhaba, ben Ninja Kaplumbağalardan Michelangelo. Seni kafes dövüşüne davet etmek istiyorum. Aa, aa, kardeşim ruh hastası mısın ya? Arkadaşlar nasıl ama? <laughs> Michelangelo kafes dövüşü. İyice delirdi. Son bir kez arayıp ne diyelim arkadaşlar? Artık noktayı koyalım. Telefona noktayı koyalım. Ne desek ne desek ne desek. Buldum. Buldum bak, iyi iyi izleyin bak. Bak bak iyi izleyin şimdi.
Alo merhabalar, ben belediyeden arıyorum da bütün mahalleyi karga bok yapmışsın. Mahalleye bok götürüyor.
Kalk! Seni var ya. Kimsin kardeşim, ne belediyesi ya? Kalk! Bok yapmışmışım. Ne boku ya? Allah Allah. Ulan ben daha çişimi bile yapamıyorum.
Arkadaşlar <laughs> inandı, kendi kendine konuşuyor. Tamam, telefonu fırlatalım artık. Hop. Telefonla işimiz bitti. Şimdi gelelim bombaya. Arkadaşlar bunu bomba yapıp açacağım, tamam mı? Önce bombamızı, bombamızı çalıştıralım. Şöyle fırlattım. Bakın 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 şimdi. Gelecek şimdi bak. Hadi. Ee, niye gelmiyor? Allah Allah, dur yakına fırlatayım biraz daha. Allah Allah. Arkadaşlar saat kışkırtmamızı yemedi. <laughs> Yapacak bir şey yok. O yüzden sıcak kışkırtmaya geçiyoruz. Sıcak kışkırtma ne diye soracak olursanız, sıcak kışkırtma başlasın. Allah.
Kalk! Gaffur! Ne yapıyorsun oğlum ya? Kafayı mı yedin?
He, kafayı yedim. Bak bak. Fotoğrafını çekeceğim. Şıkırt.
Kalk!
<laughs> Bak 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 bak. Bu bana çektirdiğin yirmi gün boyunca bütün intikamımı alıyorum.
Kalk! Canım acıyor ama Gaffur.
Acıyacak. Gel buraya gel. Al bakayım sana. Yetmez yetmez arkadaşlar, yetmez. Kışkırtma dediğin tam o tam kafadan. Tam kafadan headshot. Aa. Allah Allah, niye tepki vermiyor ya? Tepki vermeyince olmaz ama. Karga tepki ver lan.
Kalk Gaffur ya. Zaten moralim bozuk. Ne kışkırtması?
Hayırdır, moralin niye bozuk diyeceğim. Niye bozuk olduğunu biliyorum. Çünkü bölüm bitirdim.
Kalk! O yüzden değil be Gaffur. Hello Guest'e başlamamışsın. O yüzden moralim bozuk.
Hello Guest'e yarın başlayacağım ya. Bugün arkadaşlara söz verdim sana kışkırtma çekeceğim diye. Hadi biraz kışkır ya. Allah Allah. O kadar da kışkırtıyorum ama sen kışkırmıyorsun. Arkadaşlar bu kışkırmıyor, baksanıza. Tövbe estağfurullah tövbe.
Kalk Gaffur. Bunlarla beni kışkırtamazsın. Git adam gibi şeyler düşün. Öyle gel.
Tamam bekle sen o zaman burada. Arkadaşlar ben gidiyorum. Karga beğenmedi kışkırtmamızı. Şimdi düşünelim. Karga en çok neyden sinir olmuştu? Bir, bir yirmi günü şöyle bir kafamızdan geçirelim. Dın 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 dın. Buldum. Korona. Ay korona korona sana buradan bir koruma. Korona tabii ki arkadaşlar. Korona konusunda karga çok hassas. Haydi çabuk. Durun şimdi ben hastaneye gideyim. Hastane var mı burada? Bir dakika. Dur önce yanına bir gideyim. Bir gideyim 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 gideyim. Bakın izleyin şimdi. <coughs> <coughs>
Kalk Gaffur, ne oldu? Hasta mı oldun?
Ya bilmiyorum ki ya. Dün geceden beri ateşim var. Kusuyorum. Midem bulanıyor. Ben bir hastaneye gideyim.
Kalk, benden uzak dur, hastaneye git.
Arkadaşlar hemen hastaneye gideyim. Koş Gaffur koş. Şaka bu arada arkadaşlar, hasta falan değilim. Şimdi benim hastane bulmam lazım. Hastane neresi olsun? Aa, burası hastane olsun arkadaşlar. Hadi girelim. Hastanemize giriş yapmaktayız. Evet. Ee, niye giriş yapamıyoruz? Kapısı mı var yoksa? Ha, kapısı varmış. Şuradan sıra alalım. Dın, dın. Aa, ikinci sıra hemen gelmiştir. <laughs> Ne yapıyorum ben? İyice kendimi role kaptırdım. Evet arkadaşlar. Şimdi ben doktora geldim, tamam mı? Heh, e, korona testi oldum. Şimdi korona testi olduğumu gideceğim. Şeye söyleyeceğim, kargaya. Bakalım tepkisi ne olacak. Ama daha sonucu hemen açıklanmayacağı için şaka biraz daha gerçekçi olsun. Diyeceğim ki yarın açıklanacakmış. Anladınız? Yani öyle hemen gittim test oldum açıklandı dersem inanmaz. O yüzden daha gerçekçi yapalım. Nerede karga? Ee, karga nerede? Heh.
Kalk Gaffur, neyin varmış bakayım?
Ya sorma karga ya. <coughs> Şey, doktor korona testi yaptı da ama merak etme ya, üşütmüşümdür. Korona falan değilimdir.
Kalk olsun. Sen gene de sonuçlar açıklanana kadar benden uzak dur, tamam mı?
Tamam ya, merak etme merak etme. İyi haydi ben gidiyorum, görüşürüz. <laughs> Arkadaşlar. <laughs> Çok eğleneceğim. Şimdi burada bir gün bekleyelim arkadaşlar. yirmi dört saat geçmiş olsun, hadi gidelim. Şimdi bir gün geçti. Karga, ben sonuçları almaya gidiyorum.
Tamam Gaffur, inşallah korona değilsindir. Haydi git.
Gidelim gidelim arkadaşlar, koşun koşun koşun. Hastane nere neredeydi? Ha, şuradaydı. Uzak bir yere gidiyorum ki hani gerçekten gitmiş gibi hissetsin diye. Yoksa inanmaz, karga akıllı yani. Evet, gene sıramızı alalım. <laughs> Şimdi arkadaşlar ee, korona testimiz pozitif çıkıyor, tamam mı? Haydi gidelim. Haydi haydi haydi. Öksüre öksüre gidelim, iyice inandırıcı olsun. Ne yapacağım biliyor musunuz? Gideceğim üstüne üstüne hapşıracağım. Önce, önce hapşırayım mı yoksa testimin pozitif olduğunu mu söyleyeyim? Bir dakika, önce hangisini yapayım? Bence önce hapşırayım değil mi? Sonra pozitif olduğunu söyleyeyim, iyice delirsin. Anam uzaylı da burada. Uzaylı seninle işim yok ya. Seni sevmiyorum zaten. Hadi gidelim gidelim gidelim. Hapşı!
Kalk Gaffur, ne yapıyorsun be?
<coughs> Ya önemli bir şey değil ya. Zaten hastane raporu açıkladı kargacık. Bir şeyim yokmuş ya. Alt tarafı korona olmuşum. Pozitif çıkmış da.
Kalk, korona mı? Gaffur uzak dur benden.
Hapşı!
Gaffur git Gaffur.
<laughs> Arkadaşlar deliriyor. Bir daha hapşırayım mı?
Kalk Gaffur, ne olur uzak dur benden. Ben yalvarırım yaklaşma, korona olmak istemiyorum Gaffur.
Gaffur ağlayacağım lan. Tamam tamam tamam. Tamam ağlama lan ağlama, şaka yaptım, şaka şaka, gel korona falan değilim. <laughs>
Kalk Gaffur ya, yeter ya. Böyle şaka mı olur?
E ne yapayım? Sen de kışkırmadın. Ben seni kışkırtacaktım. Sen de kışkırmayınca ben de böyle bir şaka yaptım. Yapacak bir şey yok ama güzel oldu ha. <laughs> Kışkırtma layığını buldu. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi karga bayağı kışkırdı. Heyecandan şu an şokta. <laughs> Evet, başka başka ne gibi kışkırtma yapabilir? Bence bunun üstüne kışkırtma yapamayız arkadaşlar. Güzeldi ya. Oh, arkadaşlar bayağı yoruldum. Ben bir su içeyim ya. Çok yoruldum. Bismillahirrahmanirrahim. Ah. Elhamdülillah. Şimdi arkadaşlar bu hafta kötü bir haberim var. Ya bu haftacık, yani bir haftacık belki de beş güncük falan konuşan kediler maalesef gelemeyecek. Biraz tatil yapalım dedik. İşlerimiz var Selami ile beraber. Ev falan taşıyoruz. O yüzden bizi bir dört beş gün idare edin. Eğer kışkırtmayı sevdiysen videoya like atmayı unutma arkadaşlar. Güzel bir parodi yaptık. Korona parodisi. Bence iyiydi. Ee, Minecraft parodileri gelecek Selami ile beraber. Ee, Minecraft'ta Hello Neighbor parodileri yapmayı düşünüyoruz. Ben karga kılığına falan gireceğim. Ya yeter ki siz videoları beğenin, yorum yapın ya. Neler neler yapacağız. Yarın da Hello Guess'e başlıyoruz arkadaşlar hep beraber. Bugün normalde başlayacaktık ama size söz vermiştim. Dünkü videoya dört yüz like beğeni gelirse kışkırtma gelecek diye. O yüzden sırf sözümde durmak için Hello Guess'e başlamadım. Bugün arkadaşlar dört yüz beğeni gelirse kışkırtma çekeceğim dedim ve dört yüz beğeni geldiği için sözümde durmak için kışkırtma çektim. O yüzden yani sonra demeyin yani dört yüz beğeni attık, kışkırtma gelmedi, Gaffur sözünde durmadı falan diye. O yüzden Hello Guess gelmedi. Onun yerine kışkırtma geldi. Yarın Hello Guess'e başlıyoruz Allah'ın izniyle. O yüzden Hello Guess'e başlamamızın şerefine bu videoya tam bin like bekliyorum. Lütfen videoyu beğenin, yorum yapın. Bakarsınız kafalar gibi ben de trende girerim. Sizleri çok seviyorum. Yarın görüşmek üzere. Bay bay.